Nereye gidiyoruz? Hı? Ah, başka nereye geldik? Ha. Baba. Başka nereye geldik? Nereye geldik arkadaşlar? Nereye geldik? Geldik Grönland'a baba. Nereden bindik? Jernbanetorget'den. Jernbanetorget'e neyle gittik? Trikle. Kaç numaralı trikle? on yedi. Şimdi nereye gidiyoruz baba? Carl Berner'e. Ha, şimdi nereye gidiyoruz baba? Carl Berner'e gidiyoruz mi? Hı? İşte bakalım. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Ah, fare niye baba? Şimdi yerin altına gidiyoruz. Alara. Şimdi yerin altına gidiyoruz baba. Sen uykun mu geldi? Senin uykun mu geldi? Sen çok yoruldun mu? Ya? Senin uykun mu geldi? Sen çok yoruldun mu? Baba. Yerin altından mı dediyiz bir şimdi yere? Şimdi yerin üstünden baba indik aşağı. Şimdi yerin altından dediyiz yere. Uyumayasın hem. Alara. Hem uyumayasın. Sana diyeyim. <laughs> Hem uyumayasın baba. Alara. Bak tık tık tık. Bak baba tebanda kimse yok. Sadece biz tebanda. Şimdi nereye deldik baba? Töyene deldik. Töyene deldik. Şimdi ne yazacak baba? Tøyen. Nerede yazıyor Tøyen baba? Tøyen. Töyene deldik mi? Ha? Size bakalım. Töyene mi deldik? Hem uyumayız. Erken ta. Alarm. Nereye gezeceğiz biz şimdi? Size bakalım.
Dørene lukkes.
Nereye gidiyoruz babayla? Baba nereye gezdiriyor kızımı? Size bakalım.
Tamam tamam. Çatmayayım. Tamam mı? Çatmayacağım. Çatmaya mı? <laughs> Şimdi neredeyiz baba? Kalbarner Plaj. Oradan nereye bineceğiz? yirmi numaralı bu. Hoppa. Aa, ne için? Ne için en iyisi için? Ne için en iyisi için? Söyle bakalım ne için en iyisi? Ne için en iyisi? Ne için en iyisi? Alara. Ah, sen oraya bineceksin. Çok akıllı ama baba. Sen çok akıllı. Sen çok akıllı. <laughs> Ha, tamam, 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 tamam. Hoppa. Yavaş, yavaş. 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 <laughs> Yavaş. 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 Nasıl? Ha? Ben demeyeyim. Yavaş. <laughs> Ben demeyeyim yavaş. <laughs>